Masa üstünde vişne, işle gelin hanım işle. Sizin eve yakışır, bizim oğlumuz gibi enişte. Akpınar'ın kazlar, mavı mavı gözler. Ne de güzel oluyor Sinanpaşa'nın kızları.
Hıyarenler hey! Taş topladım çağıl gibi, ev yaptım ağıl gibi. Bizim aldığımız gelin kıvırcıklı marul gibi. Hey huy! Yarenler hey! Ambar üstünde desti, kemer belimi kesti. Bizim oğlanı evlenemeyecek diyenler boynumuzu kesti. Hey huy!
Kara kara kazanlar, yazmaz olsun yazanlar, cennet yüzü görmesin aramızı bozanlar. Mercimeğim kile kile, ölçerim sile sile. Kızlara gelin ediyoruz, geçinsin güle güle. Hey huy!
Damardına dolaştım, ot yolmaya bulaştım. Meremim ot yolmak değil, ben yarın için dolaştım. Elim elimde değil, şalım belimde değil, beni ellemeyin, keyfim yerinde değil. Oldu mu?
Masa üstünde bardak, yuvarlak mı yuvarlak. Şu TÜBİTAK projesiyle uğraşan kızları sorarsanız hem dondurma hem kaymak.